Rizespor Sivasspor maçındayız. Atatürk sezonunda Rizespor bir sıfır öne geçiyor bu golle Rize'de. Rizespor bir, Sivasspor sıfır. Duran top golü Rize'den. Coşuyor Rizesporlular. bir sıfır önde Sivasspor karşısında Atatürk sezonunda. Bir kez daha izleyelim. Serbest vuruş. Pas güzel. Vuruş güzel. Rizespor bir, Sivasspor sıfır. Duran top golleri gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Bir kez daha izliyoruz duran top golünü. Rizespor'u bir sıfır öne geçiren gol bu. Bir gol daha buluyor Rizespor. Burada fark ikiye çıkartıyor. Rizespor iki, Sivasspor sıfır. Yok, burada bir bir yakalamış Sivasspor. Ona bakalım. Adakoye ile bir bir yakalamış Sivasspor burada. Rizespor bir, Sivasspor bir. Gol Adakoye. Gerçi burada kendi kalesine atmış Rizesporlu oyuncu. Adakoye giderken topu kendi ağlarına atıyor Rizesporlu oyuncu. Rizespor bir, Sivasspor bir. Sonra şu golle iki bir oluyor Rize'de skor. Rizespor iki, Sivasspor bir. Rizespor'dan serbest vuruştan bir gol daha. Bir şut top ağlarda Rizespor üç, Sivasspor bir. Duran topları iyi değerlendiriyor Rizespor oyuncular. Farkı ikiye çıkartıyorlar yine Rize'de. Rizespor üç, Sivasspor bir.
Bir kez daha izleyelim Rizespor'un üçüncü golünü Sivasspor karşısında. Rize'de Rizespor üç, Sivasspor bir. Adakoya atmış golü. İzleyelim Adakoya'nın golünü. Vuruyor top ağlarda Rizespor üç, Sivasspor iki. Farkı bire indiriyor burada Sivasspor. doksanda Abdülkadir atıyor. Orta içeriye Abdülkadir vuruyor top ağlarda. Rizespor üç, Sivasspor üç maçın skoru. Abdülkadir. üç üç bitiyor maç. Rizespor üç, Sivasspor üç. Adakoya sekiz nokta dört. Rizespor'da yedi nokta dört var. dokuz nokta sekiz var Rizespor'da. Maçın adamı Goa Machayo oluyor dokuz nokta sekiz ile Rizesporlu.